Efendim herkese merhabalar. Bu buluşmamızda biz sorunlar ve çözümler konusunda bir fikir e, beyanında bulunmak istiyoruz. Acaba sorunlarımızla nasıl baş edebiliriz? Etrafımızda, çevremizde bizi ilgilendiren ya da ilgilendirmeyen bir şekilde haberdar olduğumuz e, sorunları e, görmemezlikte mi gelelim? Ya da bunlarla nasıl bir e, iletişim içerisinde olmamız gerekiyor? Değerli dostlar, sorunlar e, hayatın bir parçası. Ama bazı sorunlar var ki insanın bu sorunlarla baş etmesi gerçekten zor. Örneğin bizim yaşadığımız bölgede sorunlar olabilir, kendi aile içimizde sorunlar olabilir, kendi e, e, bizle ilgili sorunlar olabilir. Bunlarla baş etmenin değişik yöntemleri var. Bu sorunların bazılarını biz şartlarımız gereği gözden ırak tutabiliriz bir süre. Örneğin bizim iş yerimizle ilgili bir sorun olduğu zaman o sorunu ilgili mercilere devredebiliriz, değil mi? Ülkemizle ilgili bir sorun olduğu zaman bu sorunu tekrar aynı zamanda yönetimde bulunan ve bu sorunla doğrudan ilişkisi olan insanlara devredebiliriz ya da o insanlara bu sorunla ilgilenmelerini, bu konudaki çözümlerine sadece biz seyirci kalabiliriz. Bazı durumlarda sorun gelip tekrar bize e, kadar ulaştığı zaman e, biz bununla nasıl bir strateji geliştirebiliriz? E, şu var tabii ki sevgili dostlar, sorunlarla ilgilenmek bir cesaret, birikim ve vizyon işi ister. Bazen biz bir sorunun içine girdiğimiz zaman o sorunun bize yüklediği bazı sorumluluklar var ve bu sorumluluklar bazen bizim canımızı da yakabilir, canımızı sıkabilir ve bizi zor durumlarla karşı karşıya getirebilir. Bundan dolayı kendi sınırlarımızı, kendi imkanlarımızı da bilmemiz gerekiyor tabii bu durumda. Hangi sorun var, sorunun çeşidi ne, benim bu sorunu çözme konusundaki birikimim ne, gayretlerim ne, ne ölçüde, kim tarafından nasıl bir değer görür? Tepkilerini, ölçülerini bilmemiz lazım. Yoksa e, efendim çok deyim yerindeyse balıklama bir soruna atlamak e, real, e, realistik bir yaklaşım olmayacak. Biz bir sorunu çözmeye çalışırken belki de kendimiz de bir sorun haline gelebiliriz. Bu durumda yapmamız gereken şu.
Sorunun neresinde nasıl bir katkımız olabilir? Bazen biz diyelim ki sorunu muhataplarıyla direkt görüşmemiz bize zarar verebileceği gibi sorunun çözümünde herhangi bir katkı sağlamamızı da engelleyecek. Bunun dışında, bundan dolayı dolaylı müdahale yerine e, direkt müdahale yerine indirekt bir yaklaşımda bulunabiliriz. Örneğin biz e, bir konuda başarılı olmak istiyoruz ama başarımızın önünde sınavlar var ve e, yaşadığımız ülkenin belli kuralları var. Bunları aşmanın bir yolu ne, neydi arkadaşlar? Başka bir ülkeye gidip başka kurallarını bizim başarabileceğimiz, bir kurallarını bizim aşabileceğimiz kuralların olduğu yerlere gidip orada bir eğitim almak bazen kökten bir çözüm olabilir. Örneğin siz yabancı dil konusunda bir sıkıntınız var. Bir yerde çalışmak istiyorsunuz ya da bir konuda belli bir eğitim almak istiyorsunuz. O sınavı geç, geçmeniz zaman alacak. Belki ekstra bir eğitim yapmanız gerekir. Bu konuda yapmanız gereken o dilin öğretildiği bir ülkeye gitmek, o dilin öğretildiği ülkede o dili yerinden öğrenmek, hatta o ülkede bir iş bulup orada çalışmak, değil mi? Bundan daha basit bir şey var mı? Yani şimdi İngilizce örneğin, İngilizce öğrenmek, İngilizce konusunda İngilizceden dolayı birçok insanımız, birçok insan belli aşamalarda takılıp kalmakta ve yoluna devam edememekte. Bu tür yani kesin çözümlü olduğu durumlarda. Bazı konularda toplumsal sorunlar da aynı şekilde. Eğer bir şeyi toplum içinde çözemiyorsak toplum dışına çıkmamız, toplum dışındaki teoriler, öneriler, bakış açıları alabiliriz. Yani illaki bir sorunu efendim iki inatçı keçi gibi karşı karşıya kalıp birbirini bitirmenin bir anlamı yok. Üçüncü bir taraf, dördüncü bir taraf bulabiliriz. Sorunu o şekilde çözebiliriz. Bu yaklaşım bize daha çok bizim ve sorunu yaşadığımız kişileri, kimseleri, toplumu daha rahatlatacak bir çözüm olabilir. Bu konuda e, şairin dediği gibi ya gün seyrini değiştirmeli, ya sen ya ben bugünkü kafamızı, işlerimiz yoluna girmeli, rahat içmeliyiz çorbamızı. Bu dizede dile getirildiği gibi bazı durumlarda bizim ya da muhatabımızın kendi fikrini değiştirmesi, izlediği yöntemi değiştirmesi gerekiyor. Ya da eğer biz iki tarafta inatçı keçi gibi değiştirmek istemiyorlarsa o zaman doğa kanunlarının günün seyrini değiştirmesi lazım. Güneşin doğuda değil de kuzeyde doğması lazım ki bu imkansız bir şey değil mi? Dolayısıyla buradan tek çözüm kalıyor. Kişinin, tarafların birisinin fikrini değiştirmesi ya da bir ikisinin de aynı şekilde ortak bir yolda buluşması. Bunlara baktığımız zaman sonuç itibariyle insanların sorunların çöz, çözümlerinden alternatif arayışları çok önemli. Bir yere takılıp kalmak, bir konuda efendim bu kesin olarak e, çözümü orada aramak bazen bizi açmazlara, çıkmazlara sürüklemekte ve bu da hiç de arzu edilir bir durum değildir. Bundan dolayı sorun çözmek için sorunun olduğu alandan bazen uzaklaşmak en doğru bir durumdur. Zaman da önemli burada. Zaman kavramı da önemli. Zaman eğer bir sorunu siz işte yüz yıl içinde çözemiyorsanız ya da on gün içinde çözemiyorsanız bu başka bir problem. Eğer bir insan e, sorunun acaba ilgilendiği alanda nasıl bir zaman ne, nedenli önemli değil mi? Nedenli önemli. Bir hastanın tedavi süreci önemli. Eğer bir hastalığın e, tedavisi zamanında yapılmazsa daha da e, başka bir boyut kazanır, ölüme bile sürükleyebilir. Bazı sorunlar da sorunlar zamanla çözülemediği zaman bu e, başka sorunlar daha toplumsal sorunların içine çıkılamaz ve başka alanlara kaymasına yol açabilir. Bunu yaparken de sorun çözüm önerilerini sunan insanlara da bakmak lazım. Bir sorun olduğu zaman hani bir söz var, düştün mahpus dalına, öğüt veren çok olur, öğütleri toplasan buradan köye yol olur türünde herkes belli işte değişik kesimlerde, gruplarda, insanlarda çözüm önerileri getirilir. Bu önerilerin ne kadar gerçekçi olduğu, hangisinin kişinin öz çıkarına değil de sorunun çözümüne yönelik olduğunu tespit etmek de önemlidir. Bu konuda Ezop'ta bir masaldan bitirmek istiyorum. Ezop e, masalına göre adamın biri her gün her yerde söylüyormuş. Ben diyormuş, bana bir, kral bir yetki versin, bana imkanlar versin. Ben e, bir eşeği on yıl içinde okuma yazma öğretirim, insan gibi konuştururum. Bunu her defasında, her her ortamda dile getirmiş. Adam o kadar tekrarlamış ki bu söz ta kula kralın e, kulağına kadar gitmiş. Kral hiddetlenmiş tabii, bu kim demiş, bu adam bana getirin, bu e, söylemek istediği ne, neden e, böyle bir iddiada bulunuyor, getirsin, get, getirin karşıma. Kral, e, kral, adamı kralın karşısına çıkarıyorlar. Krala tekrarlıyor, efendim diyor, siz bana imkan verin diyor. Ben on yıl içinde bir eşeği insan gibi eğitirim, insan gibi konuşmayı, yazmayı öğrenir ve karşınıza çıkar, şakır şakır konuşur.
Kral adamın bu kadar iddialı olduğunu görünce adama şu şey söylüyor. Eğer bir eşek sana vereceğim ama şartları ne demiş? Demiş bana bir eşek ve sarayda bana e, yaşama imkanı ver. Ben bu sarayda istediğim kadar yiyeyim, içeyim, yaşayayım ve o eşeği de bir hizmetçi verin, eşeğe baksın. E, işte hizmetçiler de bana verin, benimle ilgilensinler. Ben sarayda sizin gibi e, bir rahat bir yaşam süreyim ve bu süre içerisinde on yıl içinde on yıl sonra siz tekrar eşeğimle beraber karşınıza geleceğim ve göreceksiniz eşek hem okuma yazma öğrenmiş olacak hem de sizinle benim gibi şakır şakır konuşabilecek. Kral tamam diyor ama diyor bir şartım var. Eğer diyor sen diyor bu eşeği dediğim gibi eğitmezsen karşıma geldiği zaman eğitimi, e, konuşmayı e, öğret, öğretmediysen bunu hemen senin kelleni koparacağım diyor. Tamam diyor, kabul diyor ve kral e, e, yardımcılarına e, emrediyor. Bu adamı diyor sarayda istediği kadar yaşasın, ona güzel bir yer verin, eşeğe, bir eşek de ona bulun, eşekle beraber hizmetçiler de verin emrine. Bu adam dediklerini yapamazsa zaten on yıl sonra kellesi gidecek. Şimdi bu adam saraydan çıktıktan sonra hemen hazırlıklarını yapıyor saraya taşınmak için. Dostları, akrabaları, annesi, babası yalvarıyor diyor. Sen diyor e, yanlış bir yoldasın. Bir eşeğin okuma, yazma, öğrenmesi, konuşmasının bir imkanı var mı diyor. Bu e, gerçekçi bir şey değil diyor. Sen aptal mısın, kafayı mı yedin diye adama kızıyorlar. Adam diyor ki esas aptal olan sizsiniz diyor. on yıl sonra ya ben ölürüm, ya eşek ölür ya da kral. Bırak ben on yıl boyunca keyfimi sürün, süreyim diyor. İşte e, sorunların çözümünde de bazı çözüm önerileri getiren insanlar aslında keyiflerini sürmek için böyle bir e, olaya müdahale oluyor, oluyorlar. Sorunun çözümü konusunda kendi e, bir real bir bakış açıları yok. İşte sorun olduğu bölgelerde insan, politik, ekonomi herhangi bir sorunda bir bakıyoruz, sorun çözen, çözme yanından, çözmek isteyenlerin yanında beş katı, on katı başka sorundan nemalamak isteyen gruplar, insanlar da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu perspektifte sorunlara bakmamız lazım. Sorunların çözümü için e, reel ve gerçekçi, çıkara dayanmayan e, yöntemler geliştirmemiz lazım sevgili dostlar. Bu açıdan gelecek buluşmamızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça